Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece iki beze ile üzeri pul pul dökülen, içi kat kat harika bir kete tarifi hazırladım. Dilerseniz ketelerinizi pişirmeden veya piştikten sonra buzlukta saklayabilirsiniz. Önemli püf noktalarını kaçırmamak için videomu dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başladım. Ketenin hamuru için ilk olarak 1 su bardağı ılık suyu, 1 su bardağı ılık sütü, 1 yemek kaşığı şekeri ve sadece 1,5 çay kaşığı instant mayayı yoğurma kabımın içerisine alarak güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitreliktir. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar kolay açılacaktır. Bu tarifte 2 tane yufka açarak ketelerimizi hazırlayacağız. İnanın hamurun yapısı o kadar esnek, o kadar yumuşacık oluyor ki hiç yufka açmasını bilmeyenler bile tarifimi kolaylıkla hazırlayabilirler. Yeter ki vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra iki parçaya ayırdım ve kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri yuvarladıktan sonra bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerini temiz bir poşetle örterek oda sıcaklığında 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bezeleri dinlendirmek çok önemli çünkü dinlenen hamur kendini salar ve daha kolay bir şekilde açılır. Hamur dinlenirken ben de ketenin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için tepeleme 1 yemek kaşığı dolusu tereyağını tavamın içerisine alarak erittim. Şimdi üzerine önceden elemiş olduğum 1 su bardağı unu ekliyorum ve sürekli karıştırarak kavuruyorum. Bu arada unu da 250 mililitrelik su bardakları ile ölçtüm.
Unu kavururken kesinlikle başından ayrılmayın. Kısık ateşte sürekli karıştırarak rengi hafiften kahverengiye dönünceye kadar kavurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim kavurmuş olduğum unun rengi hafiften kahverengiye döndü. Bu aşamaya kadar sürekli karıştırdım. Şimdi üzerine biraz tuz ekleyeceğim. Ben genellikle keteleri tatlı hazırlardım. Bu sefer tuzlu hazırlamak istediğim için tuz ekledim. Eğer sizler ketelerinizi tatlı olarak hazırlamak isterseniz hiç tuz eklemeyin. 2 yemek kaşığı şeker ekleyin. Biraz da ceviz eklerseniz ketenizin lezzetine lezzet katmış olursunuz. Ketenin iç harcını hazırladıktan sonra soğuması için kenara aldım. Bu arada hamurlar da oda sıcaklığında 15 dakika dinlendi. Şimdi dinlenen bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne bolca un serpiştirdim ve ilk olarak elimle açıyorum. Hamurun ne kadar yumuşacık bir kıvamda olduğunu ekrandan anlayabilirsiniz. Üzerine elimle dokunduğumda adeta kendiliğinden açılıyor. Bezeyi elimle biraz açtıktan sonra oklava ile yuvarladım. Şimdi oklavaya sararak hamurun kenarlarına elimle hafiften bastırıp açıyorum. Bu açma yöntemi çok etkili. Sizlerin de mutlaka yufkanızı bu şekilde açmanızı tavsiye ederim. Yufkayı açarken ilk aşamada bolca un ile açarsanız ve oklavaya sardıktan sonra hamurun kenarlarına iki elinizle hafiften bastırıp dışa doğru ittirirseniz kolaylıkla açıldığını göreceksiniz. Yufkayı açtıktan sonra üzerine sürmek için 150 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının yarısını açmış olduğum yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra kavurmuş olduğum unu yufkanın her yerine gelecek şekilde elimle serpiştiriyorum. Bu aşamada unun mutlaka soğumuş olmasına dikkat edin. Eğer sıcak olursa yufkanın yırtılmasına sebep olabilir. Kavrulmuş unu güzelce serpiştirdikten sonra şimdi yufkayı rulo şeklinde sarıyorum. Sararken kendime doğru çekiştirerek sarıyorum. Böylelikle yufkayı biraz daha inceltmiş oluyorum. Sarmış olduğum yufkayı kenara alıyorum. İkinci yufkayı da aynı büyüklükte açıyorum. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum.
İkinci yufkayı da aynı büyüklükte açtım. Kalan tereyağını her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ardından kenara almış olduğum yufkayı bu yufkanın üzerine yerleştiriyorum ve iki yufkayı aynı anda rulo şeklinde sarıyorum. Sadece iki beze ile üzeri pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir kete oluyor. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Yufkaları rulo şeklinde sardıktan sonra üzerine sürdüğümüz tereyağının donması için böyle bir tabağın içerisine alarak buzdolabına kaldırıyorum. Yarım saat buzdolabında dinlendireceğim. Hamuru yarım saat beklettikten sonra şimdi dolaptan aldım ve 8 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Hamuru kestikten sonra tekrar beze haline getireceğiz. Eğer sizler ketelerinizi pişirmeden buzlukta saklamak isterseniz rulo yapıp tekrar beze hazırladıktan sonra ketelerinizi buzluğa kaldırıp istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Pişireceğiniz zaman buzluktan çıkartın, şeklini verin ve pişirin. Yine dilerseniz bu keteleri pişip soğuduktan hemen sonra da buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Hamuru 8 eşit parça olacak şekilde kestim. Şimdi kesmiş olduğum hamur parçalarını bu şekilde bezeler haline getiriyorum. Bu arada ben ketelerimin büyüklüğünü böyle ayarladım. Dilerseniz sizler daha küçük veya daha büyük boyutta ayarlayabilirsiniz. Hamuru tekrar beze haline getirdikten sonra oklava ile biraz büyütüyorum. Daha sonra altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Ben keteleri biraz büyük hazırladığım için bir tepsinin içerisine 4 tane kete sığdı. Kalan keteleri de ikinci tepsinin içerisinde pişireceğim. Ketelerin hepsini hızlı bir şekilde hazırlayıp fırın tepsisinin içerisine aldıktan sonra üzeri için 2 tane yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra ketelerin üzerine sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Keteleri önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırında pişireceğim. Keteleri pişirmeye götürmeden önce üzerine çatalla çizikler atıyorum. Biraz da kavrulmuş susam serpiştiriyorum. Dilerseniz sizler sade olarak da pişirebilirsiniz. Şimdi artık pişirmek için fırınıma götürüyorum.
Ketelerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen dokusunu sizlere yakından gösteriyorum. Ketelerimizin ne kadar güzel olduğuna bakar mısınız? Üzeri pul pul dökülüyor, içi de kat kat, her katı ayrı sayılan bir kete tarifi oldu. Kete severler kesinlikle bu tarifi kaçırmayın. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından gösteriyorum. İçinin ne kadar kat kat olduğunu görüyorsunuz. İnanılmaz derecede lezzetli görünüyor. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.